Herkese merhabalar, ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bütün GTA oyunlarının hikayesinden bahsedeceğim size arkadaşlar kısaca. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın. Öncelikle GTA oyunlarından şöyle bir bahsedeyim size. GTA 3, Gta Vice City, GTA San Andreas, Gta 4 ve GTA 5'in hikayeleri olacak. İlk 1-2 oyunu almadım. Onlar zaten 2D oyunlar. İlk 3D oyunu biliyorsunuzdur. GTA zaten şeyle geçti. GTA 3 ile birlikte geçti. Ve ilk hikayeli oyunda bu olduğu için 3 ile başlıyoruz. Bu oyun zaten bu videoda 5 oyun olacak. 3'ten başlayacağız. Gta Vice City, GTA San Andreas, Gta 4 ve GTA 5 olmak üzere 5 oyunun da hikayesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Claude oyundaki ana karakterimizdir. 1992 yılından beri beraber olduğu sevgilisi Catalina ile birlikte Liberty City'de bir banka soyma planlarlar. Soygunu gerçekleştirip bankadan paralar alınır. Ancak Catalina parayı Claude ile bölüşmek istemez ve Claude'u bankanın önünde vurarak ihanet eder. Bu ihaneti unutamayan Claude ise Catalina'nın intikamını almak ister. Liberty City'de birçok mafyaya hizmet ederek kimi zaman kiralık katil olarak çalışır, para kazanır. Amacı kız arkadaşı Catalina'yı bulup yaptıklarını ödetmektir. Ama zaman içerisinde büyük suikastlar ve hırsızlıklar yapar, şehirde adını duyurur. Oyun bu olaylar çevresinde şekillenmiştir. Claude'un sevgilisi olan Catalina, Claude ile birlikte soydukları bankadan aldığı parayı tek başına sahiplenir ve Claude'un polislere yakalanmasına sebebiyet verir. Catalina her şeyin kendisinin olmasını isteyen, kendisini büyük gören bir kadındır. Kendisi Meksika asıllıdır ve hiç kimseye merhameti yoktur. Yoluna kim çıkarsa çıksın gözünü kırpmadan harcayabilir. Yeni sevgilisi Miguel ile birlikte Kolombiyalı kartel çetesini yönetmektedir. Claude GTA San Andreas'ta da görülmüştür. San Andreas'ın ana karakteri ve Catalina'nın eski sevgilisi olan Carl Johnson ile yarışmış ancak kaybetmiştir. Tüm bu olaylar Catalina'nın Carl Johnson'dan ayrılıp Claude ile birlikte Liberty City'ye yerleşmesiyle olmuştur. Claude'un intikamını aldıktan sonra hayatı geleceği bilinmemektedir. Çoğu kişi Claude'un öldüğünü tahmin etse de düşünce yanlıştır. Claude günümüzde hala hayattadır ve çok büyük bir ihtimalle Liberty City'de yaşamını sürdürmektedir. Şimdi de Vice City'nin hikayesine geçiyoruz arkadaşlar. GTA 3'ün hikayesi bu şekildeydi. Oldukça kısa bir hikayesi var. Özellikle GTA 4'e göre bayağı bir kısa. GTA Vice City'ye başlamadan 15 yıl önce Sonny Forelli Liberty City'deki 3 büyük mafya ailesinden birisidir. Tommy Vercetti ile Sonny beraber büyümüşler ve çok iyi arkadaş olmuşlardır. Sonny organizasyonunda Tommy'ye üst düzey bir mevki sağlamış ve Tommy de aileye çok sadık kalmıştır. Sonny 1971 yılında Liberty City'de Tommy Vercetti'ye Hollywood'da bir adamı öldürmesi için görevlendirir. Ancak bu adamın kendisine yapılacak saldırıdan haberi vardır. Tuzağa düşen Tommy bir adam öldürecekken 11 adam öldürür ve 15 yıl boyunca hapse atılır. Bu olay sonucunda kendisine Hollywood canisi lakabı takılmıştır. Bu olaydan sonra Tommy, Sonny'nin kendisine ihanet ettiğini ve onu tuzağa düşürdüğü konusunda kuşku duymaya başlamıştır. Tommy'nin hapiste olduğu dönemde Sonny rakip ailelerin üst düzey üyelerinin çoğunu öldürmüştür ve ailesinin gücüne güç katmıştır. Sonny'nin zamanla uyuşturucu işine girme isteği artmıştır.
Vice City başlarken 1986 yılında başlıyor oyun. Sonny Forelli o günlerde ticaretin çok iyi olduğu Vice City'de uyuşturucu ticaretiyle ilgileniyordu. Diğer ailelerden daha çabuk davranarak Vice City'de uyuşturucu işinden en büyük payı almak istemektedir. Bu amacına ulaşmak için hapishaneden yeni çıkan Tommy ile işbirliği yapmak istemektedir. Tommy'nin yaptığı katliam Liberty City'de hala unutulmamıştır. Tommy'nin Liberty sokaklarında görülmesi ticareti kötü etkileyecektir. Bu yüzden Sonny Tommy Vice City'ye gönderir. Tommy Sonny için çalışmaya başlar. Bir uyuşturucu alışverişi sırasında kimliği belirsiz kişilerle baskın yapılır. Tommy oradan kurtulan 3 kişiden biri olur fakat Sonny'nin milyonlarca dolar parasını ve uyuşturucusunu kaybetmiştir. Sonny Tommy'ye parayı ve malı getirmesi için fırsat verir. Tommy uyuşturucu bağımlısı avukat Ken Rosberg'in kardeşini yeni kaybetmiş uyuşturucu satıcısı Lan Vance'in yardımları ile organizasyonu zamanla güçlendirir. İlerleyen zamanlarda Tommy Vice City'de sözü geçen bir adam haline gelir. Sonny aradan zaman geçmesine rağmen parasını hala alamamıştır ve sürekli telefon açarak baskı kurmaya çalışır. Tommy yavaş yavaş işleri yoluna koyunca Sonny Tommy işlerinden pay almak ister. Sonny adamlarını tahsilat için Vice'de gönderir ama Tommy hepsini öldürür. Bunun üzerine Sonny Tommy'nin partneri Lance'e yaklaşır ve ikisi anlaşmaya varırlar. Sonny Vice City'ye giderek Tommy ziyarette bulunur. Tommy sahte paraları ile Sonny'ye olan borcunu ödemeyi planlamaktadır. Tommy, Sonny ve adamları malikanesinin kapısında karşılar. Aralarında geçen kısa konuşmadan sonra Tommy, Sonny'ye sahte para vermeye kalkışır. Bunu bilen Lance Sonny'yi uyarır ve Tommy işte o zaman kendisini tuzağa düşüren kişinin Sonny olduğundan emin olur. Sonny kendisini aldatmaya çalıştığı için Tommy'nin konağına adamları ile saldırır. Konakta büyük bir çatışma çıkar. Tommy hem Lance'i hem Sonny'yi öldürür. Bu olay birçok üyesini kaybeden Forelli ailesi çöküş dönemine girer. Bu da Sindaco ailesi gibi mafya aileleri için olumlu bir gelişme olmuştur. Vercetti Vice City'deki en güçlü ve en zengin suç lideri oldu. Lance Vance ve Sonny Forelli öldürüldü. Forelli mafyası çöküş dönemine girdi. Tommy daha sonra akıbeti ne oldu, saltanatı ne kadar sürdü tartışılır. Tommy Vercetti'nin ara sıra GTA'nın başka oyunlarında gözüktüğü de söylenmekte. San Andreas'ta gözüküyor galiba. Pardon, GTA 5'te ara sıra birkaç sahnede gözüküyor. Yaşlanmış halini görüyoruz aslında. Şimdi geldik arkadaşlar GTA San Andreas'ın hikayesine. Ana karakterimiz Carl Johnson yani CJ, kardeşi Sweet annesinin vefat haberini verir. Annesinin evine cenaze için 1987'de taşındığı Liberty City'den Los Santos'a geri dönüşüyle oyun başlar. Taksiyle giderken bir polis CJ'yi durdurur ve polis arabasını alır. Arabada annesini Tenpenny'nin öldürdüğünü öğrenir. Crash C-R-A-S-H, Crash adı ile bilinen hain polisler Los Santos Polis Teşkilatı'na bağlı memurlardır. Çete ilişkilerinde kendilerine şantaj ve tehditle çıkar sağlarlar. Tenpenny ve Pulaski Crash olarak bilinen polislerdendir. Annesinin evine Big Smoke ile karşılaşır. Big Smoke ile birlikte annesinin cenazesi için mezarlığa giderler. Cenazede kardeşleri ve yakın arkadaşı Ryder vardır. Cenazede Ballaslar onlara saldırırlar ancak sağ salim Grove Street'e gömmeyi başarırlar.
He Shit We neydi lan o? Go Again. Efsane repli oyunun. Bir gün CJ'nin arkadaşı Cesar arar. Ryder ve Big Smoke'u çeteye ihanet ettiğini söyler. CJ otoparkta çete savaşı olduğunu görür. Kardeşi yaralanmıştır. Gidip herkesi ortadan kaldırır. Olay yerine gelen polisler onları tutuklar. Ancak Tenpenny onu kendi aracına bindirir ve Angel Pin adında küçük bir kasabaya bırakır. Kardeşi Sweet ise kurşun yaralarından dolayı tedavi altına alınır. Bir süre Los Santos dışında yaşamını sürdüren sonra da The Truth'un yardımıyla San Fierro'ya gider. Arabalar ve garaj işlerine çalışır. San Fierro bize ihanet eden Ryder'ı hayata veda eder. Oradan Las Venturas'a geçer ve kumarhane işleriyle ilgilenir. Bu sırada Tenpenny onu çağırır ve iş yaptırır. Fakat CJ bu kez hiç niyetli değildir. Tenpenny kaçar fakat Pulaski kaçamaz. Pulaski CJ tarafından öldürülür. Sonra tekrar Los Santos'a döner fakat her şey çok değişmiştir. Ballaslar bütün bölgelerin sahibi olmuştur. Grove Street ailesi dağılmıştır. CJ en sonunda Big Smoke'un fabrikasına gider. Big Smoke'un icabına bakar. Tenpenny paraları alıp kaçar. Giderken malikaneleri patlatır ve yangın çıkarır. Tenpenny ile itfaiye aracına binip kaçmaya devam eder. Sweet itfaiyenin arkasına atlar ve tutunur. İtfaiye Tenpenny'nin arkadaşı çıkar ve Sweet'i aşağıya atar. CJ hemen merdiven altına gelir ve Sweet arabanın üstüne düşer. En sonunda CJ itfaiyeye yandan çarparak itfaiye köprüden aşağı atar. O sahne çok efsanedir. Aşağıda indiklerinde Tenpenny'nin arkadaşı ve Tenpenny ağır yaralı bir şekilde ölmüş olarak yerde yatmaktadır. Şimdi arkadaşlar geldik oyunun hikayesinin en güzel ve en karanlık olan oyununa. GTA'nın aslında bence hikaye olarak en güzel oyunu GTA 4'tür. Ben en çok hikaye modunu oynarken GTA 4'te zevk almıştım. Ve ilk defa bir Amerikalıyı oynamıyorduk bu oyunda. Niko Bellic adında yasa dışı yollarla göç etmiş Bosna Savaşı gazisi olan bir Sırp uyruklu bir adamın hikayesi ele alınmaktadır. Annesinden başka kimsesi yoktur. Abisi yıllar önce öldürülmüş, kuzeni Roman ise Amerika'ya göç etmiştir. Niko'nun Bosna Savaşı'nda mensubu olduğu müfreze bir gece pusuya düşürülür ve 12 kişi ölür. Pusudan sadece 3 kişi kurtulmuştur. Niko, Florian Cravic ve Darko Brevic. Ancak Niko, Florian ya da Drago'nun müfreze ihanet edip düşmana sattığını ve bu yüzden pusuya düştüklerine inanmaktadırlar. Savaştan sonra Niko hayat için zorlu geçmeye başlamıştır. Bir yandan müfreze ihanet eden iki adamı ararken bir yandan da suç dünyasının içine dalar ve hatta hapishaneye bile düşer. Hapisten çıktıktan sonra Yugoslavya'dan İtalya'ya insan kaçakçılığı yapan bir Rodislav Bulgarin ile tanışır ve onun ekibine girer. Bu sırada da Florian Liberty City'ye gittiğini öğrenir. Yine İtalya'ya botla insan kaçırdıkları bir gece bot kayalara çarpıp batar. Niko yüzerek kendini kurtarır. Ancak Bulgarian notu Niko'nun batırdığına ve paralarla kaçtığına inanmaktadır. Bu yüzden o da Niko'yu aramaktadır. Niko Platius adında bir yük gemisine çalışmaya başlar. 7 ay denizlerde dolaştıktan sonra Liberty City'ye geri gelir. Zaten kuzeni Roman Zaten kuzeni Roman'da sürekli ona mektuplar yazıyordu. Amerikan rüyasını gel yaşayalım kardeşim beraber diyordu. Gta 4 başlarken Liberty City Amerikan rüyasını yaşamak ve 15 yıl önce kendisi ve askeri birliğine ihanet eden kişiden intikam almak için gelen Niko'yu kötü bir sürpriz bekler. Kuzeni Roman'ı zengin sanıyordu, Amerikan rüyasını yaşıyor sanıyordu ama burada fake taksi dediğimiz olay burada fake taksi, pardon. Fake taksi neydi lan, onun adını unuttum. Ana korsan taksi işi yapan birisi. Burada Roman aslında çok da bir vasfı olmayan birisi. Niko Roman'ın tefecisi olan Vladimir Glebov için Roman'ın borçlarının karşılığında olarak görevler yapmaya başlar. Vlad aynı zamanda Roman'ın kız arkadaşı olan Mallory'e Bardas'a sarkmaktadır. Niko Bellic bundan rahatsız olur ve Vlad'ı öldürür. Roman ile birlikte cesedi denize atarlar. Bu cinayet üzerine Niko Roman'ın Liberty City'ye intikam için geldiğini ve iki kişiyi aradığını söyler. Bu olaydan sonra Vlad'ın üstleri olan Mikhail Fustin ve ortağı Dimitri Rashkov Roman ve Niko'yu kaçırır. Fustin Vlad'ı öldürmesine kızmaz. Niko'yu işe alır. Niko Fustin ile bir takım görevler yapar. Fustin çılgınca kararlarının ardından ortağı Dimitri Niko'ya Fustin'i öldürmesini söyler. Niko Fustin'i öldürür ve parasını almak için Jamaikalı arkadaşı Little Jacob ile Dimitri'nin yanına giderler. Dimitri Niko'nun eskiden iş yaptığı ve sonradan bozuştuğu Ray Bulgarian ile gizlice anlaşmıştır. Ray Bulgarian Niko'nun kendisine borcu olduğunu iddia etmektedir. Dimitri ile Ray Bulgarian Niko'yu öldürtmeye çalışır. Fakat Niko Jacob ile beraber Dimitri'nin adamlarını öldürür. Dimitri ile Ray Bulgarian olay yerinden kaçarlar. Niko'ya Roman'dan telefon gelir. Niko ile ikisi buluşur ancak Roman'ın alevler içinde dairesi ve taksi durağı ile karşılaşırlar. Olayı gerçekleştiren Dimitri'nin adamlarıdır. İkisi Bohan'a kaçarlar. Roman kız arkadaşı Molleri'ye evlenme teklifi edeceğine dair planlarını açıklar. Niko ilerleyen günlerde şehir civarlarında yeni dostlar edinir. İrlandalı McRae suç örgütü, Pegorino suç örgütü, Playboy X, Dwayne Forge, Elizabeth Torres ve daha birçok suçluyla birlikte aradığı kişiyi bulmak, para biriktirmek, kendisini ve kuzeni Roman'ın hayatını korumak için çalışır. Niko sonunda askeri birlikten ihanet ettiğini düşündüğü iki kişiden biri olan Florian Kravik'in izine Ray Boko aracılığıyla rastlar fakat kendisi kendi ismini Bernie Crane olarak değiştirmiştir ve Niko Bernie'nin aradığı kişiyle hiçbir bağlantısı olmadığını tespit eder ve geriye tek şüpheli şahıs kalmıştır: Darko Brevic. Niko Bellic United Liberty Paper adı altında belirsiz bir devlet dairesi ve John Gravelli adında bir mafya lideri için çalışır. Karşılığında United Liberty Paper Darko'yu Liberty City'ye getirir. Niko uyuşturucu düşkünü ve suçluluk duygusu hisseden Darko ile karşı karşıya gelir. Darko'yu infaz etmek ya da bağışlamak oyuncunun tercihine bırakılmıştır. Daha sonra kendi geçmişinin acılarını dindirmeye çalışan Niko bir barda kafa dinlerken Jimmy Pegaroni ile karşılaşır. Niko'dan kendisine para karşılığında son bir kez iyilik yapıp yapmayacağını sorar. İyilikte bir eroin nakliyesi kendisi için ele geçirip Dimitri'ye satmaktır. Gta 4 biterken oyun belirli bir noktadan sonra karakterin seçimine sunulmuş iki farklı son ile bitmektedir. Oyuncu Niko'nun Dimitri'den intikam alması ya da onunla anlaşma vermesini bitmektedir. Burada ya intikam alıyoruz, öldürüyoruz ya da öldürmeyip anlaşıyoruz. Ama bu sırada da Roman vuruluyor ve Roman ölüyor. Niko da bu şekilde hayatına devam ediyor. GTA 5'in kısmını anlatmayacağım arkadaşlar. Neden anlatmayacağıma gelirsek de çünkü ben onun için daha önceden ayrı bir video yapmıştım. Video uzasın diye sırf onu yapmaya, tekrardan anlatmaya gerek yok. Aynı şeyleri konuşacağız. Oyunun hikayesi değişmiyor çünkü. Onu kartlara ekledim. Oradan izleyebilirsiniz. Bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.